Ve bunu dikiyoruz. Marmaray'a bunu yeni bu. Yeni üretim kedi dolduracaklar. Yem bol. Apartmanın bir tanesi dolu. Sinekler uçuşuyor. Bir oda dolu. Evet. Şimdilik üç tane dolduracaklar. İki hayvanla oradan. Bunlarla tek amaç yolculara parazit. Başka bir şey değil. Zamanı gelince Marmaray'ın içine dolduracaklar bunu. Üç tane varmış. Alnında sinek. Evet, şu camide de kaynıyordur. Anam diyor camiye gitme, korona var. Evet, bir tane de oradan. Bir tane de oradan. Kıble temiz, burada kılıyoruz.